Bugün size çok önemli bir soru soracağım. Neden herkes influencer olmak istiyor? Cevap, düşündüğünüzden çok daha derin. Günümüz dünyasında görünür olmak artık temel bir ihtiyaç haline geldi. Çünkü görünür olan var oluyor ve kimse sıradan olmak istemiyor. Düşünsenize, influencer olmak ne demek? Takdir görmek, ilgi toplamak, onaylanmak. Aslında tüm bunlar beynimizin en çok sevdiği şeye çıkıyor. Dopamin. Her beğeni bir ödül gibi. Her yeni takipçi size "ben değerliyim" duygusunu yaşatıyor. Ama hikaye burada bitmiyor. İnsanlar artık patrona değil, kendi kitlelerine çalışmak istiyor. Özgürlük, gelir ve prestij hepsi bir arada. Fakat kimse kendine şu kritik soruyu sormuyor. Gerçekten anlatacak bir hikayeniz var mı? Yoksa sadece görünür olmak için mi çabalıyorsunuz? Unutmayın, herkes influencer olabilir. Ama gerçek anlamda etki yaratabilenler çok az. Siz hangisi olmak istersiniz? Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.